Bölümüyle karşınızdayız. Ben Hasan. Skinim de Burak oyunda. Doktor Burak. Arkadaşlar şimdi küçük bir ev yapacağız ilk bölüm olduğu için. Evet. Bloklardan yapalım. Arkadaşlar ikinci bölümünde Erkan diye bir arkadaşımı tanıştıracağım size. Ama şimdi beraber değiliz. Birazdan gideceğim. Şunu kısa yapacağım arkadaşlar. Çünkü bu benim ilk çekimim. Bu kadar yeter herhalde. Evet. Şimdi karşıyı yapalım. İçine de cam döşeyeceğiz arkadaşlar. Yani ben her oynadığımda öyle yaparım. Öyle daha iyi görünüşlü oluyor. O yüzden. Heh, gelmişim bile arkadaşlar. Fark edemeden. Kıralım şunu. Kıralım şunu. Çok büyük yapmayacağım arkadaşlar. İlk video olduğu için. Kısa yapacağım. Tam da yerinde yapmışım. Şuraya da koyayım. Alt kısmını birazdan yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar ben genellikle Han kanalla oynarım ama bu seferlik böyle yaptım.
Hatta belki görmüşsünüzdür YouTube'dan. Erkan oyunda yazın çıkar. İlk videosu olabilir. Olmadıysa da Erkan oyunda Güney yazın. Şuraya da koyalım. Yanlış koyduk. Şuraya da tamamlayalım. Sonra da camları döşeyeceğiz. Ben genellikle üst tarafını da cam yaparım ama orasını tahta yapacağım. Şimdi şuraya geçelim. Arkadaşlar bu ilk videom olduğu için çok heyecanlıyım. Yani yanlışlık yaparsam beni affedin. Şimdi camlarımızı koyalım. Hayır. Şuraya giriyorum. Şu yan tarafa camları koyuyorum. Şimdi döşüyorum. Arkadaşlar isterseniz burada videoyu kapatalım. İkinci bölümde bunu devam ettireceğim arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Like at.